Arkadaşlar. Bugün yedinci ünitemiz olan biyografi ve otobiyografi adlı ünitemizi işleyeceğiz. Önce nelerden bahsedeceğiz? Biraz bunlardan söz etmek istiyorum. Biyografi nedir? Dünya edebiyatında ilk biyografi örneğini kim vermiş? Ve bizim için en önemlisi olan Türk edebiyatındaki ilk biyografi örneğini kim vermiş? Bunlara bakacağız. Ardından otobiyografiye geçiş yapacağız. Otobiyografinin çeşitli özelliklerine bakacağız ve biyografi ve otobiyografiyi karşılaştırdıktan sonra çeşitli sorular çözüp bu ünitemizi tamamlayacağız. Biyografi türüne genel bir bakış attığımızda dilimizde biyo yaşam, grafi yazı anlamına gelmektedir. İkisinin birleşiminden ortaya çıkan biyografi türü yaşamı anlatan yazı anlamına gelmektedir. Edebiyat dalındaki anlamı ise, yani terim anlamına baktığımızda sanat, bilim, sinema ve benzeri alanlarda ünlenmiş kişilerin hayatlarının anlatıldığı yazılara biz biyografi diyoruz. Günümüzde sıklıkla yaşam öyküsü olarak da kullanılan biyografi türü eski zamanlarda, yani eski Türk edebiyatı zamanında hal tercümesi veya tercümeyi hal olarak da isimlendirilmekteydi. Biyografinin e, boyutuna baktığımızda aslında çeşitli uzunluklarda yazılabiliyor. Örneğin ansiklopedilerde uzun olarak verilen biyografilere edebiyat tarihlerinde kısa şeklinde de rastlayabiliyoruz. Yani hem uzun hem de kısa şeklinde biyografiler yazılabiliyor. Dünya edebiyatında biyografiye baktığımızda ilk biyografi örneğini veren sanatçı Yunan sanatçı Plutarkos olarak kabul edilmekte. Yazdığı ilk biyografi eseri de Paralel Yaşamlar adlı eser olarak kabul edilmektedir edebiyat tarihinde. Yazdığı eserleri görüyorsunuz. İskender ve Sezar gibi kişileri, çeşitli kişileri konu alarak onların hayatlarını yazıyor. Türk edebiyatında biyografiye baktığımızda bizim için aslında bizi biraz daha fazla ilgilendiren bir kısım. Türk edebiyatında biyografi türünün ilk örneğini Alişir Nevai vermiştir arkadaşlar. Burasını e, kesinlikle bilmemiz gerekiyor aslında. Alişir Nevai'nin vermiş olduğu ilk biyografi örneğinin ismi Mecalisün Nefais'tir. Türk edebiyatında ilk biyografiyi Alişir Nevai veriyor. Verdiği ilk eserin ismi de Mecalisün Nefais'tir. Tekrar ediyoruz. Bir de bizim tezkire adlı bir türümüz var. Tezkire nedir diye sorduğumda eski Türk edebiyatı zamanında biyografinin karşılığı olarak tezkire kullanılmaktaydı. Yani şu an bizim biyografi olarak bildiğimiz tür eski Türk edebiyatında o zamanlar tezkire olarak geçmekteydi.
E, tezkireler bugünkü şiir antolojilerinin yerini tutmaktadır. Ne demek istiyorum birazdan adlandıracağız, zaten özelliklerini söyleyeceğiz. Tezkirelerde şairlerin, yani o dönemlerde yaşamış şairlerin hayat hikayelerine ve yazdığı eserlere, aynı zamanda eserlerin özelliklerine de yer veriliyor. Şimdi bizim için ikinci önemli nokta Osmanlı döneminde ilk tezkire, yani ilk biyografi Sehi Bey tarafından yazılmıştır. Sehi Bey tarafından yazılmış olan bu ilk biyografinin ismi de Heşt Behişt olarak geçmektedir. Şimdi bizim bilmemiz gereken iki tane ilk önemli eserimiz var. Bir tanesi Türk Edebiyatı'nda yazılmış ilk biyografi neydi? Alişir Nevai tarafından yazılmış Mecalisün Nefais'ti. Bir de Osmanlı döneminde yazılmış ilk biyografi var, ilk tezkiremiz. Bu da Heşt Behişt adlı eser. Bunu da yazan kişi Sehi Bey'dir. Tezkirelere biraz daha baktığımızda eski şairlerin hayatlarını anlatan şuara tezkireleri, Allah'ın veli kullarını anlatan evliya tezkireleri de biyografi örnekleri olarak kabul edilmekteydi. Şimdi Tanzimat dönemi sanatçılarından Beşir Fuat, Victor Hugo ve Servet-i Fünun dönemi sanatçılarından Süleyman Nazif de Mehmet Akif gibi eserler yazarak ilk biyografi örneklerini vermişlerdir. Tabii ki Cumhuriyet dönemine kadar modern anlamda biyografi örnekleri tek tük görülüyor. E, Cumhuriyet dönemine geçtiğimizde biyografi türünde ortaya konulan eserler çoğalıyor ve tekniğimiz de biraz daha güçleniyor. İşte Cumhuriyet dönemine geldiğimizde dediğim gibi biyografi eserleri biraz daha çoğalıyor. Ekranda gördüğünüz gibi Yakup Kadri Karaosmanoğlu Atatürk'ün hayatını konu alan bir biyografi yazıyor. Abdülhak Şinasi Hisar İstanbul ve Pierre Loti, Namık Kemal'in e, hayatını konu alan kişi Mithat Cemal Kuntay ve Şevket Süreyya Aydemir de ikinci adam olarak biyografi eserleri yazmaya başlıyor. Şimdi biyografinin özelliklerine baktığımızda tabii ki ben bir kişiyi konu edinen bir eser yazacağım ama önce o kişiyi yazmadan önce o kişi hakkında bilgiler edinmem gerek. Bu yüzden bir ön çalışma yapmam gerekiyor ki kişi hakkında bilgiler toplamam, bilgiler edinmem gerekiyor. Bu bilgileri de nereden toparlayacağım? Kişinin yakınlarındaki kişilerden, akrabalarından, arkadaşlarından bilgiler toparlayacağım. Kişinin anılarından faydalanacağım ve böylece bir ön çalışma yapmış olacağım. İkinci özelliğine baktığımda kesinlikle kitapta anlattıklarımı, yani biyografi yazacağım, kişi hakkında anlattıklarımı bir kronolojik düzen içerisinde vermek zorundayım. Örneğin önce kişinin eğitim durumundan bahsedemem. Çünkü öncelikle kişinin Nerede dünyaya geldiğini, hangi tarihte dünyaya geldiğini söylemem gerekiyor. Çocukluğunu nerede, hangi şartlarda geçirdi, İlkokul eğitimini nerede aldı, bunların hepsini sırasıyla vermek zorundayım. Ve aktarılanları, yani anlatılanları eserde kesinlikle kanıtlamış olmam gerekiyor. Dediğim gibi kişilerinden, yakın arkadaşlarından, yakın tanıdıklarından belgelerle bunları kanıtlamış olmam gerekiyor. Yani nesnel bilgiler sunmam gerekiyor. Biyografilerde anlatımda tarafsız bir tavır sergilenir. Anlatılan kişi ile ilgili olumlu veya olumsuz hiçbir yaklaşım sergilenmez. Kısaca kişisel duygular dile getirilmez. Bir diğer özelliğim, açık, yalın bir dil kullanılır. Dilin işlevlerini işlediğimizde aktarmıştım aynısını. Ben kesin kanıtlanmış bilgiler aktarmak istediğimde dil göndergesel işleviyle kullanılırdı. Üçüncü özelliğim, olaylar üçüncü tekil kişi tarafından aktarılır. Yani anlatıcı o kişisidir aslında. Başkasının hayatını anlattığım için olaylar üçüncü tekil kişi tarafından aktarılır. Yazılacak kişinin eserlerinden, fotoğraflarından, hakkındaki yazılardan, anılardan faydalanabilirim. Tabii ki bir kişinin hayat hikayesini anlattığım için adı üstünde biyografiler öyküleyici anlatım ile de aktarılabilir. Karşımıza bir tane soru geldi. Az önce iki tane önemli eseri bilmemiz gerektiğini zaten vurgulamıştım. Şimdi sorumuza bakmamız gerektiğinde eski Türk edebiyatında biyografi türüne tezkire ya da tercümeyi hal denirdi. Bir diğer ismiyle hal tercümesi. Yani dolayısıyla A şıkkını, D şıkkını eliyorum. Bu türün ilk örneği Alişir Nevai'nin vermiş olduğu hangi eserde? Mecalisün Nefais adlı eserdi. Peki Osmanlı döneminde yazılmış ilk tezkirede Sehi Bey tarafından yazılmış Heşt Behişt adlı eser. Dolayısıyla doğru cevabı Bursa. Şimdi bizim bilmemiz gereken başka kavramlar da var aslında. Bunlara biraz göz gezdireceğiz. Ünlü kişilerin hayatlarını konu alan, bunları roman tarzında işleyen edebi yazılara biz biyografik roman veya monografi ismini veriyoruz. Bunlar da edebiyatımızda oldukça önemli bir yere sahip. En önemli örneklerinden bir tanesi de Oğuz Atay'ın vermiş olduğu Bir Bilim Adamının Romanı adlı eserdir. Bilmemiz gereken ikinci kavram ise bilimsel biyografi.
Demek ki bilimsel olabilmesi için aslında bilimsel yazıların en önemli özelliği neydi? Kanıtlanmış, belgelere dayanan, e, özelliğe sahip olmasıydı. Bakalım kişinin eserlerini, gösterdiği başarılarını, hayatını eleştirel bir tutumla ele alan ve belgelere, araştırmalara dayandırarak anlatan eserlere de bilimsel biyografi ismi veriliyor. Bir yazarın tanısın, yakından tanısın ya da tanımasın, değerli saydığı, etkilendiği, beğendiği kişilerin karakter özelliklerini, belirgin yanlarını, aralarında geçen ilginç olayları anlattığı kısa yazılara da e, portre diyoruz. Kısa yazılardan kastım beş altı satırdan bile oluşabiliyor aslında bu portre adını verdiğimiz eserler. Şimdi biyografiyle ilgili ilk sorumuza baktığımızda çeşitli özelliklerini bize doğru mu yanlış mı olarak cevaplandırmak istiyor. İlk maddemize baktığımızda yazar olayları kanıtlayarak anlatmak zorundadır. Evet, doğru, yazar bahsettiği olayları kanıtlara dayandırmak zorundadır. Bu yüzden ilk seçeneğim doğru. Konu edinen kişinin hayatı kronolojik verilmese de olur. Bu yanlış. Çünkü biz ele aldığımız kişinin önce doğumundan başlayarak e, çocukluğunu, ilkokulunu, ortaokulunu, lise yaşantısını derken meslek hayatını ele almak zorundayız. Yani anlatılanlar kronolojik olarak verilmek zorunda. Bu yanlış. Dil heyecanı bildirme işlevinde kullanılır. Neydi biz kanıtlanmış yani kesin olarak nitelendirilmiş metinlerde dili göndergesel işlevde kullanıyorduk. Dolayısıyla heyecanı bildirme işlevi yanlış, doğru olacak olan da göndergesel işlevdi. Dolayısıyla üçe de yanlış diyorum. Doğru cevabım Ceyhan. Şimdi sırada otobiyografi isimli konumuz var. Otobiyografiye baktığımızda kişinin kendi hayat hikayesini anlattığı edebi türe otobiyografi diyoruz. Yani öz yaşam öyküsü. Sanat, siyaset, spor ve edebiyat alanlarında üne sahip olan kişilerin diğer kişilere kendi hayatlarını ve başarıları anlatmak için başvurdukları biz bu türe otobiyografi diyoruz. Şimdi de otobiyografinin özelliklerine bakalım. Otobiyografide doğumdan itibaren yaşanan ana kadar anlatılanlar belirli bir sıra ile anlatılır. Yani kronolojik düzen biyografide olduğu gibi otobiyografide de işliyor demektir. İkinci özelliğim, otobiyografilerde kişisellik ön plandadır. Dolayısıyla, dolayısıyla anlatılanlara kişinin düşünceleri, hisleri, mutlulukları ve üzüntüleri de dahil olabilir. Zaten kişiselliğin ön planda olmasını nereden anlıyorum? Kişi kendi hayat hikayesini yazdığı için zaten otomatik olarak kişisellik ön plana çıkıyor.
Çoğunlukla birinci tekil kişi anlatımı kullanılır, özneldir. Bunu da nasıl aslında örneklendirebiliriz? Ben, yani birinci tekil kişi anlatımı her zaman öne çıkacak. Anlatılanlar gerçeklere dayandırılmalıdır. Görsellerden, anılardan yararlan, yararlanılabilir. Yani burada da kanıtlardan aslında faydalanabiliyorum. Türk Edebiyatı'nda verilen otobiyografi örneklerine baktığımızda Halikarnas Balıkçısı, Şair Nigar Hanım'ın yazmış olduğu Hayatımın Hikayesi adlı eserini görüyoruz. Bir de Muallim Naci'nin yazmış olduğu Ömer'in Çocukluğu isimli eser. Muallim Naci'nin aslında kendi ismi Ömer'dir. Bu yüzden kitabın ismi Ömer'in Çocukluğu. sekiz yaşına kadar yazmış olduğu, yani yaşadıklarını e, bu kitapta kaleme almış kendisi. Şimdi gördüğünüz gibi tablomuzda biyografi ile otobiyografiyi karşılaştırdık. Sol tarafta gördüğünüz satırlar biyografiye aitken sağ tarafta gördüğümüz satırlar otobiyografiye ait. Şimdi biyografiye baktığımızda hatırlayalım, anlatıcı üçüncü tekil kişi olan o kişisiydi. Fakat otobiyografide anlatıcı birinci tekil kişi olan ben kişisiydi. Biyografide bir kişinin hayatı başkası tarafından anlatılıyordu ama otobiyografide kişi kendi hayat hikayesini kaleme alıyordu. Belgelere dayalı bir, e, nesnel bir anlatım vardır biyografide. Fakat otobiyografide tekrar ediyorum, kişi kendi hayat hikayesini anlattığı için e, nasıl kendimiz hakkında nesnel yargılarda bulunamayacaksak e, otobiyografilerde de nesnel yargılar yer alamayabilir. Yani kişinin kendisi hakkında düşünceleri, hisleri yer alabilir. Tekrar ediyorum, e, biyografide nesnellik hakimken yine bir diğer özelliğim otobiyografide öznellik hakimdir. E, bir sonraki özelliğim, anlatılan kişinin çevresi de olaylara biyografide dahil olabiliyor. Fakat otobiyografide sadece kişinin kendisi anlatılıyor. Çevresindeki kişilere yer verilmiyor. Şimdi bir sorumuz var. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelen yazar, Servet-i Fünun dönemi yazarlarından Tevfik Bey'in oğludur. Bir dönem köşe yazarlığı yapan yazar, bu süreçte takma isimler kullanmıştır. Yazar, Cumhuriyet dönemi boyunca önemli eserler vermeye devam etmiştir. Bu parçanın türünü bize soruyor. Biz bu parçanın türünü aslında bulurken şu soruyu kendimize soracağız. Bunu yazan kişi kendisini mi anlatmış yoksa bir başkasını mı bize tanıtmış? Buna baktığımız için aslında metin kendini ele veriyor. Kişi, yazar dediğimiz kişi bir başkasını tanıtıyor. Bir başkasını anlatan, doğduğundan e, hayatının sonuna kadar yaptığı şeyleri, başarıları, eserlerini anlattığı türe biz biyografi ismini veriyorduk. Doğru şıkkımız Adana.
Bu da çıkmış bir soru sınavda. Yine bize metin türünü soruyor. Metne baktığımızda bin dokuz yüz seksen dört yılında Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğmuşum. Babam avukat, çiftçi, parti lideri. Annem eski öğretmenlerden Azime Hanım. Biri erkek olmak üzere benden küçük dört kardeşim var. Evliyim, dört çocuk babasıyım. Yıllardır kalemimle geçiniyorum. Burada dikkat etmemiz gereken noktada aslında parçanın dili. Fark ettiğiniz üzere birinci tekil kişi yani ben anlatıcı hakim olduğu için bu metnin türüne de otobiyografi diyorum. Doğru cevabım da Denizli. Biyografi ve otobiyografi konumuzun sonuna geldik. Konumuzu lütfen tekrar etmeyi ve test sorularını da çözmeyi unutmayın.